Merhaba sevgili velilerim. Ben Bir Mavi'nin sınıf öğretmeni Cansu Daer. Ee, bir türlü tabii ki görüşemedik bu süreç yüzünden. Ee, ama şu anda da veli toplantısı yapmamız gerekiyordu. Ee, Covid on dokuz salgını nedeniyle bu toplantımızı da yapamıyoruz. Ancak birlikte yürümemiz, e, gerekiyor bu süreçte. O yüzden sizlere bu şekilde iletişim kurma gereği duydum. En azından ne yapacağımızı, e, size açıklayabilirsem, hem kafanızdaki soru işaretlerini giderebilirsem çocuklarımız için çok daha yararlı olacağını düşünüyorum. Şimdi gireceğimiz dönem hece dönemi. Bu çocuklarımız için çok çok önemlidir. Özellikle bu ayın sonuna kadar, Kasım ayının ortasına kadar geleceğimiz süreçte çocuklar ne yapacağını kavrarsa ve sizinle birlikte ne yapacağımızı kavrarsak çok güzel ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Neler yapacağız bu dönemde? İlk olarak bizim için en önemli şey bir, hece kitabımız, iki, hece tablomuz önümüzde olacak hep ee, ve hece defterimiz. Bu üçü bir arada gidecek her zaman. Ee, bir de sizlerden şunu isteyeceğim. Evde yapmanızı isteyeceğim bir ev imlası defteri yollayacağım size küçük. Şimdi önce ne yapmamız gerektiğine başlayalım. Hece kitabımızda açar açmaz çocuklarımıza her gün tekrar ettireceğiniz sesli harflerimiz var. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bunlar her gün tekrar ettirilecek. Daha sonra hafta hafta vereceğimiz hecelere göre bu hece tablosu takip edilecek. Biz bugün bu hafta şu harfi verdik. S harfini verdik ve bu S harfine göre, e, heceler okunup bir nevi ezberlenecek aslında ve ondan sonra bunlar birleştirilip kelimeler oluşturulacak. Nasıl yapılacak bu? Hemen bir örnek gösterelim. Öncelikle biz bunları boyatıyoruz. Aynı tablo burada da var. Neden var? Bu tablolarda öğrendiklerini bu kelimeler halinde burada uygulayacağız. Burada da öğrendiği hecelerden kelimeler var ve bu kelimeleri tekrar edecek çocuk. Şimdi sizden ilk olarak istediğim ve beklediğim kesinlikle ve kesinlikle hece tablosunun üzerindeki harfleri söylerken ve çocuklar sayacakken kesinlikle yanına bir sesli harf gelmeyecek. Yani bu harf S değil, bu harf S'dir. Bu harf Y değil, bu harf I'dir. Bu harf L değil, bu harf L'dir. Kesinlikle yanına sesli harfle söylemiyoruz. İkinci önemli konu, Herkes bunu çalıştırırken sa, se, s, si, so, sö, su, sü, tersini de as, es, ıs, is, os, ös, us, üs çocuk ezberleyecek. Ezberledikten sonra diyelim ki açtık kelimelerimizi, ne var bilgiyi, sa, se, s, si verdiğim zaman ne var okuyabileceği. Burada hemen ilk kelimemize bakıyoruz. S, Si. Çocuk S ve S'yi bulmak için alacak bu hece tablosunu karşısına ve sayacak. Sa, S. İşte S burada. Sonra S'yi bulmak için Sa, S, S, S'yi bulacak. Ve en son S, S'yi birleştirecek. Başta bu iş çok çok zor olacak. Çocuklarımız için de çok çok zor olacak. Bizim için de inanılmaz sabır gerektirir. Ama merak etmeyin, çocuklar bir kere kavrarsa daha sonra çok çok hızlı ilerleyeceğiz. İlk beş hecemiz, yani ilk beş harfimiz zor geçer, sonra kolaylarız. Mesela diyelim ki ben bir kelime verdim. A, sa. O zaman açacak çocuk A hangisiydi burada? A'yı zaten biliyorlar. A. Hemen buradan sa'yı bulacak. İşte sa en üstte. A, sa diye okuyacak. Peki ev imlasında istediklerim nedir? Ev imlasında sizden buradaki buraya satır çizgilerine siz söyleyeceksiniz. Onlar yazacaklar. Yani siz diyeceksiniz ki bana sosu yaz. Alacak çocuk önüne tablosunu. Bulacak, sayacak ve bulacak. Sa, se, s, si, so. Sonra da bulacak su. Sa, se, s, si, so, sö, su. Yazacak so. Sonra bulacak su. Yazacak so, su. Okuyacak. Siz söyleyeceksiniz. O bulacak ve yazacak. Ev imlası da bu şekilde gidecek. Burada da zaten size yapmanız gerekenleri yine yapıştırıp e, yazılı bir şekilde yolluyoruz. Ve e, mutlaka hangi heceyi verdiysek o hafta, bu hafta S'nın hecelerini verdik. S harfinin, yani S harfinin hecelerini verdik. O zaman hece kitabından S harfine ait olan kelimeler okutulacak. Haftaya İ vereceğiz. O zaman bu harfin heceleri okutulup bu harfe ait heceler okutulacak. Ama yanında bu sefer S da olacak. Çünkü S harfinin hecelerini de öğrendiler ve ikisini birleştire birleştire gideceğiz. Yine anlamadığınız bir şey olursa e, mutlaka bana dönün, beni arayın, istediğiniz zaman mesaj yazabilirsiniz. Birlikte bu işin üstesinden geleceğiz. Anlamadığınız bir konuda hemen yardımcı olmaya hazırım. Sabırlı olalım. E, ve lütfen çocuklarımız arasında kesinlikle kıyaslama yapmayalım. Bir de siz okuttukça ve çocuğumuz ilerledikçe eğer tamamsa, okumuşsa ben ve bütün arkadaşlarım bu kelimelerin yanına yıldızcık koyacağız. Yıldız konulanların okunmuş olduğunu bilin. Evet, tekrar yine görüşmek üzere. Siz, gör, yani inşallah birlikte bu dönemi güzel bir şekilde atlatacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.